Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Herkese hayırlı bayramlar. Bugün bayramın ilk günü. Bugün gene karışık bir video olacak. Sabah çıktım, şehire geldim. Şehire gelmemdeki amaç ne? Söylemesi ayıp. Arkadaşlarla bugün bayramlaşacağız. Ve olmazsa olmaz nedir? Tabii ki de bir tepsi baklava. Tatlımızı sipariş ettik. Bugün alıyorum. Oradan sonra da arkadaşların yanına geçeceğiz. Bayramlaşmamızı yapacağız. Bir tepsi baklavamız var. Yanında biraz tulumba tatlımız var. Şimdi bir arkadaşın mekanına geldim. Buna biraz bırakacağım. Ondan sonra arkadaşlarla bayramlaşmaya doğru gideceğiz. Şimdi arkadaşa baklavaları bıraktım. Şu anda Türk arkadaşlarla buluşacağımız, bayramlaşacağımız yere doğru sürüyorum. Bir yarım saat sonra orada olacağım inşallah. Neyse, size bir sürprizim olabilir bugünkü vlogda. İki tane misafirim olacak. Büyük, büyük bir ihtimal onlar da geliyor. Şu anda isimlerini söylemeyeceğim. Ama Yeni Zelanda kanallarını takip edenler bu iki kardeşi çok iyi biliyorlar. Kardeş dedim, bunu dememem lazımdı. Belki şimdi anladınız. Zaten oraya gittiğimde videoda eğer ki izinlerini alabilirsem, izin verirlerse onları da bugünkü vloguma dahil edeceğim. Anlaşmayı yaptığımız mekandayım. Kahve istediler. Kahveler bana kaldı. Yapıyorum şu anda kahveleri. Söylemesi ayıp, güzel kahve yapıyorum. Değil mi?
Aynen abi, çok güzel. Seviyorum abi seni.
İki latte var, iki flat white var, bir tane de mocha var. Gel süte fokus yap, süte.
Evet abi, direkt öyle.
Bir de sen çıkartırız buradan. İdare eder. Can ve Caner Çakır. Hoş geldin.
Biz isim söyleyebiliyor muyuz?
Diyorsun da ben. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdilik tatlıyla baş başa bırakıyorum. Sonra gene muhabbet ederiz. Eyvallah. Şimdi şöyle yapalım. Ben yüzünüzü kapatayım falan.
<laughs> Geliyor.
Hani iki misafir var demiştim ya. Aha.
Evet, merhabalar.
Can ve Caner kardeşler bugün benim misafirlerim. Bugün de bayram.
Evet. Bugün bayram.
Bugün buluşalım dedik.
Evet, Yeni Zelanda'da bayram. Biz normalde bayramı yaşamayacaktık.
Aynen.
Abi olmasa. <laughs>
İsim neyse, bu videoda ben abi değilim ilk defa. Asıl abi geldi.
Evet.
<laughs> Bundan sonra.
TurKiwi ve abileri geldi.
Aynen.
<laughs>
İsim söylemeden de zor konuşulacak ama.
Ben rahatım vallahi. Can Caner, Can Caner, Can Caner.
Aynen.
Evet.
Biz abi deriz.
Benim ismim de TurKiwi. Bunu herkes zaten biliyor.
Aynen. Aynen. İyi yaptın.
Bence güzel. İlk benim aklıma gelseydi ben de yapardım. <laughs>
<laughs> Güzel diyorsun. Hoşuna gitti mi harbiden?
Evet, bence çok güzel isim. Evet. Ya bir can değil tabii de. <laughs>
<laughs> Eyvallah, eyvallah. Sağ olsunlar geldiler, kırmadılar.
Aynen.
Aslında ne zaman haberleştik? En son ne zaman görüştük biz?
Geçen hafta mı?
Çarşamba. Çarşamba akşamı görüştük, bir kahve içtik. O zaman zaten çağırdım.
Aynen.
Baklava var gelin dedim.
Aynen ben aynen.
Evet.
<laughs> İlk önce çağırdı bize dedi ya baklava deyince her şey değişti.
Baklava <laughs>
<laughs>
<laughs> Sağ olsun geldiler. Güzel de yemek yedik. Buradaki abilerimize de çok teşekkür ediyoruz.
Evet, biz de teşekkür ederiz.
Pek içeriden görüntü alamadık ama yani almadık, alamadık değil almadık.
Çünkü birazcık aile şeyi gibi.
Yani aile ortamı olduğu için
Bir de zaman kalmadı. Ben çok yiyordum mesela.
<laughs> yemekle meşguldük
Zaman
Evet.
zaten.
Ben kendimi tutmaya çalıştım ama içerideki yabancı abi geldi, dedi ki sen biraz aç görünüyorsun dedi, biraz ekmek koydu. <laughs>
Baklavadan sonra ekmek falan. Neyse herkes eminim. Zaten Canlı Caner'in kanalı benim kanaldan daha büyük. Yaklaşık
Estağfurullah.
Estağfurullah, estağfurullah.
Estağfurullah.
Yo gerçeği o yani, hani toplam abone sayınız kaç sizin ya?
Aynı diyelim ya.
En son baktığımda 740 değil mi?
740'larda bir şeydi herhalde. Orada
Benimki de işte dün akşam itibariyle 442 oldu.
Aynı.
Hani
Biz bayağı tam buraya gelmek isteyenler o 700 kişi burada buluşacağız yani. <laughs> Çünkü başkası izlemiyor.
<laughs> Bütün aboneler burada.
<laughs> Aynen.
yok aslında bu videoyu almamın bir amacı da hani sizin belki abonelerden benim kanala gelen olursa falan diye.
Evet. Bizden de alırız belki bu tarafa diye. <laughs>
Sanmıyorum ki hani benim kanalda siz abone olmayan olsun.
Olur ya. Belli olmaz
Siz
Olur olur.
bu işler.
yani zaten Yeni Zelanda'da toplasanız 3 tane kanal var.
Aynen 3-4 tane.
Hemen hemen.
Hemen hemen.
Ha yani bir siz, bir ben, bir de bir arkadaş var. Flash Tracker mıydı neydi öyle bir şey.
Ha evet, ben de izledim.
Aha, o arkadaş, o da
Türk mü?
Türk.
Türk.
Ha, ya onunla da beraber bir şey yaparız.
Ha,
Ben görmedim ama.
Ben de tanımıyorum ama güzel videolar.
o arkadaş var. Yani ne diyelim öyle işte. Ben hani bu videoyu ne yaptık?
Videoyu sonlandırmayalım, bir konuşalım abi. Dur ya, yeni geldik daha.
Öyle mi diyorsun?
Evet, ben konuşuyorum şimdi.
Buyur canım, hadi konuş.
Bayram şimdi. Bayram namazı nasıl kılınır? <laughs> Böyle bir şey.
Valla biliyorsan devam et.
Öyle bir girdi ya. Yok abi.
Biliyorsan devam et.
Hoca söylemesi lazım.
<laughs>
Ama burada o hani bayram coşkusu, tam bir bayram coşkusu diyemesek de ama <laughs> o baklava coşkusu, o başka.
Ben baklava yiyince bir coşku hissettim ama. <laughs>
<laughs> Onu başka bir videoda. Yani böyle Türklerle oturup muhabbet etmek bayram konsepti altında.
Muhabbet olarak. Hı hı.
Güzel güzel oluyor tabii canım, aynen.
Güzel bir duygu. Evet.
Hani o şey havasını birazcık yaşadık en azından, hani aileler hani
Ah.
Acayip bir duygu.
beraber.
<laughs>
<laughs> İşte mesela. Ya şu gülmeyi yabancılarla olmuyor yani, anladın mı?
Olmuyor. Bu muhabbet de olmuyor.
O yüzden aynen.
Aynı duyguları paylaşamıyorsunuz.
O yüzden.
Sonuçta aynı dili konuşmuyorsunuz. Bir de kültür aynı değil zaten. Hani hadi biz Ramazan bayramını kutluyoruz.
Aynen.
Anlat bu amcaya, nasıl anlatacaksın?
Tabii canım.
Yani önemli olan bu bence.
Bir de muhabbet esprisi falan güzel oluyor. Bir de yani ustamız, Adanalı ustamız da çok orijinal bir usta.
Tabii ki de. Zaten bilmiyorum. Hani
<laughs> Sen onu kanalında yer vermen lazım bence.
<laughs>
Bence de.
ya ben çok muhabbet ediyorum ya.
<laughs> Aynen.
Eğer diyorum abi sen beni bırak, sen kendi başına şey
Evet.
Aynen aynen.
açsan.
Bence abi kanal açsın, biz ona misafir olalım. <laughs>
Aynen aynen. Mükemmel bir adam. Acayip. Bir muhabbetler ediyoruz. Kafayı yersiniz ya.
Valla bana bir de çiğ köfte sözü verdi, bilmiyorum artık. Benim şu an Yeni Zelanda'daki en sevdiğim insan yani.
<laughs>
Abi zaafı zaafı.
<laughs> Aynen.
Çiğ köfte zaafı var.
Yaparım dedi, Adanalıyım dedi. Ben yaparız, tamam.
Vallahi öyle. Sizin planlardan bahsedelim mi yoksa o sizin kanala kalsın.
Bahsetmeyelim bizim planlardan. Evet.
Aynen.
Çünkü şimdi bizi zaten sen videoyu ne zaman koyarsın abi?
Biz nazara inanıyoruz deyip. <laughs>
Ben bu videoyu herhalde 2-3 güne koyarım. Çünkü Türkiye'de herkes bayram telaşı, izlenme oranı düşük olur diye düşünüyorum.
Yani.
Şimdi bizim en son videomuzda biz Güney Adaya geçiyoruz demiştik. O bir 5 ay öncesinin videosu.
Ya
<laughs>
<laughs> Hani <laughs> şu an Auckland'dayız biz.
biz bayağı liseden kalma videoları daha yeni koyduğumuz için. <laughs>
Evet. Bayağıdır Auckland'dasınız yani.
Aynen.
Evet, bir aya yaklaştı ama. Bir aydır Auckland'dayız.
Bir aydır okul.
Ya o videolar eski biraz. Zaman olmuyor ama. Sen daha iyi bilirsin abi yani.
Evet. Gerçekten olmuyor. Hepimiz sonuçta çalışan insanlarız.
Evet. Bir de biz şimdi bizim videolarımız gezerken yaptığımız için gezerken biz arabada kalıyorduk. Arabada şarj yok. Şarj mı yok? Şarj mı yok?
<laughs> Şarj yok.
<laughs> X de yok bizde. X de yoktu.
Aynen.
Editleyemiyorsun video. Çek.
İnternet yok.
İnternet yok yani.
İnternet yok.
En önemlisi.
Sadece kütüphanelere gidiyorduk falan.
Evet. Bir de şimdi BP'lerde falan internet oluyordu da çok yavaş yani. YouTube'a upload edeceksin videoyu.
Hı hı. Evet.
7-8 dakikalık video daha fazla bile.
2 saat sürer.
Ya derler ki bir aydır Auckland'tasın, ne yapıyorsun?
Daha fazla değil mi?
Ona verecek cevabımı. <laughs>
Ona bir cevabımız yok ama bahanemiz bu yani. Yoldaydık, şarj yoktu.
Evet.
Gayet de geçerli bir bahane.
Evet.
Gayet geçerli, evet.
Kesinlikle katılıyorum yani. Kesinlikle katılıyorum.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Onları arka arkaya koyarız artık da. Ama bu video da iyi yani.
Ya ben
Çünkü bir bayram şeyi illa merak eder ya, orada bayram nasıl oluyor falan filan. Öyle çok bir bayram şeyi olmuyor da.
İnşallah merak ederler. Çünkü yani şu bir gerçek, yani biz bu işi profesyonel değiliz. Açıkçası mükemmel videolar yapmıyoruz.
Tabii.
Tabii canım.
Ben kendi adıma konuşuyorum, yapmıyorum.
Muhabbet.
Ben yapıyorum.
Yapmıyorum. Ay, yapıyorum.
<laughs>
<laughs> Can mükemmel videolar yapıyor. Zaten çok severek izliyorum videolarını.
Neyse.
Videolarımız mükemmel. Yapacak bir şey yok.
Ha, herhangi bir iddiam yok şahsen, hani YouTuber'ım diyemiyorum ama YouTuber olmak isteyen birisi olarak bu videoları yapıyorum.
Aynen.
Özellikle de zaten vlog tarzına kaydım ki niye? Artık hani insanların beni bir danışman kılıfından çıkarmasını istiyorum. Evet, sorun, gene cevap vereceğim, ayrı mevzu ama şunu gene tekrarlıyorum. Ben kesinlikle bir danışman değilim. Sadece yıllarını burada geçirmiş bir vatandaşım. Yani Anlıyorum, istekleri anlıyorum.
Tabii canım.
Ne derler onu? İnsanların buraya gelme istekleri, merak ediyorlar, soruyorlar.
Tabii canım. Ya kabaca sorular yine sorulur da bazen o kadar ince detay soruyorlar ki böyle inanılır gibi değil.
Kesinlikle yani. Hı hı. Ki
Bence de mesela kabaca sorular sorulmaz.
Hayır öyle çok çok da kaba değil de yani.
Çok kaba. Yeni Zelanda hayat nasıl? Bir selam yok, şey yok, merhaba yok.
<laughs>
Yani bunu bir de nasıl anlatacaksın? Yeni Zelanda'da hayat nasıl şimdi?
Yani tek mi? Yeni Zelanda hayat nasıl?
Ben ona 10 tane video çekerim zaten ona sadece.
Neyini anlatacaksın yani? Hayat böyle işte.
çok şükür iyi.
Bayramları kutluyoruz.
<laughs> Çok şükür iyi yani hani bu tarz sorular da geliyor.
<laughs>
Yanlış anlamayın, kimseyi yargılamıyoruz. Zaten benim üzerime değil vazife. Canın olabilir de.
Ben yargılıyorum. <laughs>
<laughs> Neyse yani hani demek istediğimiz, çok şükür karşılaştım sizlerle. Hatta karşılaşmamız da biraz enteresandı. Şimdi Queen Street'te yürüyoruz.
Aynen aynen. <laughs>
Yan sokaklarından birisinde yürüyorum. Bu iki arkadaş yanımdan geçti. Hatta Can beni gördü diyeyim ben orada. Bir göz göze geldik gibi sanki bir göz teması oldu.
Hayır, ben görmedim. Ben hiç hatırlamıyorum.
Bizim ama orada elimizde pizza vardı. Ben pek etrafa bakmıyordum yani.
Pizza var.
Açtım ben onu.
Hatta ben markete girmiştim. Onu anlatacaktım belki. Ben marketteyken abim aradı. Hani bir Türk arkadaş çevirdi. Ben şu an onunlayım dedi. Ben Esra filan sandım.
Aha.
Hani öyle şaka yapıyorsun filan sandım. Hiç görmemiştim ben.
Evet. Yani
Seni onu bir söyleyeyim de ara benden çıksın yani.
<laughs> Bana da şeyin çok güzel diyor ki ya diyor ben diyor öbürünün ismi Can biliyorum ama senin ismini bilmiyorum diyor.
<laughs>
Çünkü sana hep abi abi diyor YouTube'da diyor herkes.
harbiden de öyle şimdi. Kanalın adı Can Çakır.
<laughs> Aynen.
Bu da abisi.
Aynen. Benim de isim yok.
Şimdi durdurdum Caner'i. Merhaba. Merhaba. Ben şuyum.
<laughs>
Tamam sen abi.
Ben de <laughs> abi.
<laughs> Ya böyle bir muhabbet oldu.
Aynen.
Karşılaşmamız böyleydi. Hani tamamen tesadüfi olarak karşılaştık.
Aynen. Çok iyi oldu ya aynen.
Zaten Can beni görür görmez
Ben seni tanıyorum dedi.
yani direkt TurKiwi öyle bir deyince ben tabii
Yani ben zaten tanıyordum. <laughs> Tanınıyoruz tabii ya.
<laughs>
<laughs> ya harbiden şeker bal çocuklar harbiden
Sağ ol. Sağ olasın.
Sen
tanıdığımı gerçekten
Sen de.
de çok, burada hemen birbirimize böyle bir üçlü.
<laughs>
<laughs> Çok, çok şeker ve balız. Üçümüz de ayrı ayrı.
Aynen.
Voltran'ı oluşturalım.
<laughs>
Valla öyle ya. Valla harbiden çok güzel. Çok teşekkür ederim. Geldiğiniz bayram daha bir tatlı oldu.
Biz teşekkür ederiz davet ettiğin için abi.
Sana Ramazan'ı sorayım abi. Nasıl geçti Ramazan? Burada oruç tutmayı falan.
Valla iyi. Gayet iyiydi abim yani hani sıkıntı.
5'te oruç açınca tabii. <laughs>
5'te oruç açınca zaten hani şikayet etmeye hakkın yok.
Aynen aynen.
Hani anayı babayı bir düşün Türkiye'de.
8.30 mu orada saat?
8, 8.30 gibi 9'a doğru açıyorlar.
Öyle bir şey.
3.30'da imsak oluyor. Kaç saat abi?
Tabii.
7, 17, 18 saat oruç.
17-18 saat.
Ya oruçsa o taraf tutuyor orucu.
O taraf açık.
Çocuk orucu mu?
Bizimki daha çok
Çocuk orucu.
<laughs> Burası da
ne diyor ona, tekne orucu mu?
Çocuk orucu da diyorlar, tekne
çocuk orucu aynen.
Heh, tek
orucu.
Yarım gün gibi bir şey orada. 5'te açtığın zaman. 5'i çeyrek geçe falan açıyorduk.
bizimki öyle.
O civarlarda bir şey.
Aynen bizimki öyle bir şey zaten. Hani
<laughs> 15
Kaç gün kaç gün atıyor ya. Abi neyse bunları da
her sene
15.
koyma ya.
Aynen.
Şimdi bilmediğimiz anlaşılıyor bizim de.
<laughs>
hayır canım, her sene 10 gün geliyor.
Aynen.
Evet, her sene o gün geliyor.
Her sene 10 gün geliyor.
Ben 15 biliyorum.
<laughs>
<laughs>
Burayı kesmem lazım.
Tabii bu olmadı yani çünkü ben hissettim konu oraya gidiyor.
<laughs>
Konu dedim oraya gitmesin.
Konu din bilgisine gidiyor, oralarda eksiklikler var.
Abi o tekne orucunda kesecektik. <laughs> Orada bitirecektik.
Gerek yok, gerek yok. İyiyiz, iyiyiz, toparladık, toparladık.
Neyse.
Yanınızdayım. Ne yapalım? Bitirelim mi?
Abi bence bu videoyu bitirelim.
Devam, devam. Ha.
Ben gazımı alamadım. Bir tane de şöyle bir muhabbet videosu mu çeksek 30 dakikalık ya. Ben bilmiyorum zamanım var mı?
Çekelim abi.
Sen bitir yine de ki.
Ya ben
Gerçi benim zamanım var mı onu da bilmiyorum. <laughs> Yarın bir iş var.
Var var, bizim zamanımız var.
saat 6 falan. Biz ne diyelim?
Biz kalan baklavaları yemeye gidiyoruz.
Siz aynen.
<laughs>
Pek bir şey kalmadı ama 3-5 dilim.
Evet.
Valla umarım beğendiğiniz bir video olmuştur gene.
Abi.
Size demiyorum arkadaşlar.
Biz de
<laughs>
Ben beğendim.
bakacağız başını, ben de bilmiyorum. <laughs>
Ben de başını bilmiyorum. Başta dedi ben arkadaşlardan bahsettim, sizden bahsettim dedi ama bilmiyorum nasıl.
Valla.
Nasıl bahsetti onu da bilmiyoruz artık. <laughs> Olmadı.
Neyse
Harbiden
Aynen.
biz de bir videoda senden bahsedelim.
<laughs> Bir diss atarız öbür tarafa.
<laughs>
<laughs>
paslaşmamız gerekiyor artık yani. Harbiden bu ciddi ciddi, eğer benim kanalıma abone olup da Can Çakır'ın ve Caner Çakır'ın kanalına abone olmayan varsa lütfen bir göz atın.
Evet.
Harbiden kaliteli iş yapıyorlar.
Yok yok, kaliteli yapıyoruz.
Yok, eğlenceli.
Tabii onu şey yapamam yani. Kaliteli yapıyoruz.
Harbiden eğlenceli. Ben senin kanalına aboneyim.
Allah razı olsun.
Ben de senin kanalına aboneyim
Ama bir
<laughs>
abi.
dakika, şöyle bir şey var. Ben senin kanalına seninle buluşmadan önce abone oldum. Sen ne zaman oldun?
Ben de seninle buluşmadan önce abi.
Yalancı.
Tam o countdown'dan önce.
Yalan.
<laughs>
Countdown'un içinde olmuştum.
Yalan. O buluşmadan 4 gün sonra.
Ama ben izliyordum. Ama ben de görüştüğümüzde izliyordum.
Bilemiyorum Can.
<laughs> Takip edeni takip ediyorum ben.
<laughs> Eyvallah. Neyse, muhabbet harikaydı. Çok teşekkür ederim geldiniz.
Ben de teşekkür
Tekrar hayırlı bayramlar
Allah razı olsun.
ederim abi.
diliyoruz.
Eyvallah. İyi bayramlar.
Tüm Türkiye'ye, bizi izleyen herkese, dünyanın neresinde olursa olsun herkese selamlar, hayırlı bayramlar.
Herkese hayırlı bayramlar dilerim.
Kendinize çok iyi bakın. Can, Caner, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Hoşça kalın.
Kanalıma abone olun. <laughs>
<laughs> Bu çocuk fena ya.
Teşekkür ediyoruz herkese izlediğiniz için.
Neyse, görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.
<laughs>